Ne var? Ne? Niye dörtlü yapıyorsun daha? Bakıyor mu aynana geçerken? Ay pardon yok, ben bariyere çarptım. Ne yapacağız şimdi? Hayır hayır. Ben açacağım. Ben bariyere çarptım. Ne yapacağız şimdi?
Hayır abi, bilerek yapar mı?
Tam bilerek yapmadın ama suçlusun. Ben bariyere çarptım. Ne olacak? Cezası? Ben mi çekeceğim cezasını? Çarptım tabii ki. Kamera var, izleteyim mi? Gel bakalım mı? Gel. Ne demek öyle şey olur mu abicim? Abi aynanı ne olur kontrol et. Lütfen. Ya bak tam ani bir hareket yaptığı için kaçtığının farkındayım ama ne olur dikkat edin bak. Ben, benim de oradan gelmemem lazım. Sen de haklısın ama ne olur dikkat edin ya. Estağfurullah, tamam. Abi aniden fren şey yapınca, kırınca direksiyonu ben de bariyere çarptım. Bir şey yok. Allah'tan şu köşe var ya plastik. Orası sürttü. Bir şey yok.